Bırak.
Peki otur öyle değil mi? At ayaklarını üst üste.
İn aşağı in. Bırak. Bırak.
Bak nasıl ısırmaya çalışıyor seni.
Bırak.
Evet, şu anda teslim oldu. Tamam, çekebilirsin parmağını. Ayağını normal indir. Evet, teslim oldu şu anda. Gel. Otur. Aferin. Otur. Hayır, ayağa kalkmak yok. Otur. Hayır. Gel. Otur. Hayır, atlamak yok. Otur. Hayır, hayır. Otur. Hayır, zıplamak yok. Gel. Otur. Hayır, otur. Aferin sana. Bravo. Çok sabırsız. Gel aşkım. Aferin sana. Otur. Aferin sana. Bravo. Evet, Yelki'ye geldik bugün. Yelki'deyiz. 4 aylık bir toy poodle'ımız var. Erkek. Onunla pozitif köpek eğitim çalışmamızı yapacağız. Temel komutları öğreneceğiz. Ailemize zaten bizimle ilk irtibata girdiği andan itibaren bağlantıdayız. 17 ana kuralımızı yolladık onlara. Kurallarımızı uygulamaya başladılar. Köpeğimiz çok hareketli bir köpek. Bahçeli bir evimiz var. Bakalım neler yapacağız.
Gel. Gel, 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 gel. Otur. Bana bak. Bana bak bana. Aferin. Gel. Gel. Otur. Aferin. Aferin.
HARVEY gel böyle. Gel. Otur. Bana bak. HARVEY bana bak.
Getir, gel. Otur. Aferin. Bekle. Bana bak. Aferin aşkım bana. Bravo. Aferin. Şimdi bugün bekle öğreneceğiz. Gel. Aferin. Otur. Aferin. Bekle. Hayır. Otur. Bekle. Hayır. Otur. Bekle. Bekle. Evet. Bekleyi hiç bilmiyor. Bakalım neler yapacağız. Gel. Gel.
Otur. Aferin. Aferin. Bana bak. Aferin. Aferin. Bekle.
Bekle. Bekle, bana bak. Bekle. Hayır, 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 hayır. Bekle. Bekle.
Hayır.
Hayır, hayır. Bekle. Bekle. Hayır Harvey. Bekle. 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 Aferin. Şu an hiç ben ilgilenmiyorum.
Tamam, otur de.
Otur.
Bekle de.
Bekle.
Git şimdi, daha hızlı git.
Bekle. Bekle. Harvey bekle.
İsim yok.
Bekle. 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 Aferin.
Otur. Bekle. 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 Aferin. Bekle. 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 Bekle Harvey. Bekle. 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 Aferin.
Gel. Gel. Otur. Aferin. Bekle. Bekle. Hayır, hayır. Hayır. Bana bak, gel. Otur. Aferin. Bekle. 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 Gel. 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 Aferin sana. Bravo aşkıma. Aferin aşkıma.
Gel, gel, gel. Gel. Otur. Otur. Bekle. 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 Ellerim gözükmüyor. Bekle. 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 Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Aferin. Aferin oğlum. Aferin.
Evet, ne kadar güzel. Bak kaç tane arkadaşı var. Kaç tane arkadaşım var? He. He, ne? Ne? Nerede arkadaşların? He, oynamak mı istiyorsun onlarla? Oynamak mı istiyorsun onlarla aşkım? Evet, aferin. Cici arkadaşları var.
Gel. Aferin aşkıma, bravo. Aferin aşkıma. Otur. Aferin. Bana bak. Aferin. Bekle. Şşt, bekle. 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 Gel. Aferin, bravo. Çalıştığı nasıl belli bak. Gel. Gel bakalım. Otur. Aferin. Yat. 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 Evet, yatı bilmiyor.
Gel. Otur. Yat. Aferin.
Gel. Otur. Yat. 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 Aferin. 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 Gel, gel.
Evet, çişini yaptı. Aferin sana. Çişini mi yaptın sen oraya? Aferin sana. Bravo. Evet, kakamızı yapıyoruz şu anda. Pede. Aferin sana, bravo. Kakamı yaptın pede. Bravo sana. Dışarıya yapmadı. Aferin. At şimdi. İşte. Evet, bravo.
Otur. Otur. Bekle.
Bravo, çok güzel.
Bekle. Bana bak. Bana bak HARVEY. Aferin. Al. Al şimdi. Al. Al. Aferin. Aferin.
Bravo.
Bekle. Bekle.
Tam ayağının dibinde.
Bana bak HARVEY. Bana bak. Aferin. Al. Al şimdi.
Bravo, aferin aşkıma, bravo.
Aferin. Aferin. Bekle.
Abi otur. Aferin. Yat. Yat. Aferin. Bekle aşkım. Bekle aşkım. Bana bak. Aferin sana. Al bakalım. Aferin sana. Bravo. Aferin aşkıma. Bravo. Bravo sana. Aferin aşkıma. Aferin sana. Aferin. Yerim ulan. Yerim. Oraya yerim seni. <laughs> Evet. İçeride Zübeyde Hanım iş yapıyor. O da mutfağın girişinde bekliyor. Bizim istediğimiz olay bu. Bunu yapacak köpeğimiz.
Gel aşkım. Aferin sana. Otur. Aferin. Yat. Aferin. Bekle orada.
Bir de nazlı nazlı yatıyor.
Bekle abi. Bekle. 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 Bana bak. Al. Al bakalım. Aferin sana, bravo. Bravo aşkım. Aferin sana, bravo.
Gel gel gel. Otur. Yat. Yat. Aferin. Bekle. Aferin. Aferin. Bekle. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Bana bak, bana bak. Aferin. Al. Aferin oğluma. Aferin. Veteriner.
Hı hı.
Gel.
Dedi ki gün içinde hani daha uykuya eğilimli şeyli olabilir dedi.
Otur. Yat. Bekle. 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 Bana bak. Aferin. Gel al. Gel. Aferin. Bekle. Bana bak. Gel. Gel al. Gel al.
Aferin sana, bravo.
Aferin. Aferin.
Merhaba, ben Zübeyde. Yaklaşık 1,5 aydır HARVEY ile birlikte yaşıyoruz. Eşim HARVEY ve ben. Harvey'nin özellikle bana karşı olan birazcık daha saldırgan davranışlarını önleyebilmek, anlayabilmek ve yönetebilmek için profesyonel bir destek almaya karar verdik ve internetteki yorumlardan da Alper Bey'e ulaştık. Alper Bey evimize gelmeden önce bizimle 17 altın kural paylaştı. Eşimle ben bu kuralları her gün uyguladık. Bu kurallar bu süreçte bizim Harvey'nin davranışlarına karşı daha tutumlu bir tavır sergilememize yardımcı oldu. Alper Bey evimize geldikten sonra daha çok aslında bizimle, bizim davranışlarımıza yönelik konular üzerinde konuştuk ve çalıştık. Özellikle benim tarafımda ona bir lider davranış sergilemem konusunda bayağı vakit harcadık. Şimdi 5. günümüz, 5 günü tamamladık. Köpeğimizle artık dışarıya çıktığımızda daha rahat sosyalleşiyoruz. Sokak köpekleriyle bile yan yana gelebiliyoruz. Ve ben ona karşı en azından onun artık köpek olduğunu anlayarak onun daha mutlu olabileceği, onun liderliği hissedebileceği tavırlar sergilemeye başladım. Ve bu süreci böylece tamamlamış olduk. Alper Bey'e de çok teşekkür ediyoruz.
Evet, kemireceğin senin kemik. Ayaklar değil. Kemiği kemireceksin. Bravo.
Evet, aferin. Ödül verelim şimdi.
Aferin.
Aferin.
Verin ödülü.
Gel.
Aferin.
Gel.
Aferin sana, bravo.
Gel. Gel.
Aferin sana, bravo, kakasını yaptı.
Aferin.
Aferin aşkıma. Bravo.